Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar. Bugün beş Mart Cuma günü AMarkets ile günlük izleme listemize hoş geldiniz. Haftanın son işlem seansına girerken e, altın, dolar ve bitcoin grafiklerini değerlendireceğiz birlikte. Bu arada programımıza başlamadan önce sekiz Mart seans açılışındaki dolar endeksini tahmin et yarışmamızı size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yarışmamızın katılım şartları Instagram sayfamızda ve videoların altında yazmakta. Zaten fazlasıyla kolay. Sadece YouTube hesabımızı takip etmeniz gerekmekte ve sonrasında sekiz Mart seans açılışındaki dolar endeksinin yani D X Y'in kaçtan açılacağını en yakın tahmin eden ve tahminini YouTube videolarımızda yorumlar kısmına yazan takipçimize yüz dolar bonus vereceğiz. R E M hesabında kullanmak üzere. E, katılmayı unutmayın diyelim. Herhangi bir sorunuz olursa bize iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Bunu da belirttikten sonra analizimize başlayabiliriz. Bakalım öncelikle haberlerimizde neler var. Geçtiğimiz gün Fed Başkanı Powell'ın konuşmasıyla birlikte dolar endeksi yükseliş ivmesi kazanırken on yıllık hazine tahvilleri de yıllık zirveye yükseldi. Konuşmasında Fed'in enflasyon hedeflerine ulaşmasına uzun bir yol olduğunu belirtti. Faiz oranlarını enflasyon yüzde iki üzerine çıkana kadar yükseltmeyi düşünmediklerini tekrar vurguladı. Konuşma sonrası dolar endeksi doksan dokuz yüz seksenden doksan bir yedi yüze kadar yükseliş kaydetti. Ons altın ise bin yedi yüz doların altına kadar geriledi. on yıllık hazine tahvili getirileri gün sonunda yüzde bir nokta elli beş seviyesindeydi. Wall Street tarafında üç majör endekste de yüzde iki oranında düşüş kaydedildi. Gün sonunda kapanışta tekrardan birazcık kayıplar geri verildi. Euro U S D bir yirmi desteğini kırarken sterlin dolar tarafında bir otuz dokuz desteği altına kadar çekildik. Emtia destekli paritelerde öncelikle A U D U S D altının düşüşüne rağmen sıfır yetmiş yedi üstünde kaldı. U S D C A D tarafında ise doların gücüne karşılık petrol fiyatlarındaki yükselişten dolayı küçük bir ilerleme kaydedildi. OPEC Plus üyelerinin dün yaptığı toplantıda Nisan ayı boyunca üretimi sabit tutmaya karar vermesi petrol fiyatlarını güçlendiren yegane etmendi. Dolar Japon yeni ise Wall Street ve hazine tahvillerini önemsemeden yüz sekiz seviyesine kadar yükseliş kaydetti. Bitcoin tarafında ise elli bir bin beş yüz direncini gün içinde kıramadık. Bu bölgede bir süre yatay seyir kaydedildikten sonra satış baskısı yükseldi. kırk sekiz bin yüz seviyesinde dört saatlik mum kapattıktan sonra daha da hızlanan satışlar fiyatı kırk altı iki yüz seksen desteğine kadar baskıladı. Bugün gözler A B D tarım dışı istihdam verisinde. Bakalım ekonomik takvimimizde neler var. Öncelikle saat on altı otuzda az önce bahsettiğim tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Ee, tekrardan on altı otuzda işsizlik oranı verisi gelecek A B D tarafında. Sonrasında Kanada'da I V P M I verisi gelecek. Saat onda da A B D federal bütçe açıklaması gelecek. Ekonomik takvim tarafında da bu kadar. Eğer ki dolar çiftlerinde işlem yapıyorsanız özellikle on altı otuzu saatlerimize yazalım diyelim ve bu şekilde grafiklerimizi atlayalım.
Öncelikle altın grafiklerinden başlamamız gerekirse şöyle bir haftalık grafikten bakalım neler oluyor. Gördüğümüz gibi kırmızı ile çizili birkaç haftadır takip ettiğimiz zaten bayrak formasyonunun destek bölgesine ulaşmış durumdayız. Pazartesi günkü canlı yayınımızda ben bin yedi yüz altı desteğinin kritik seviye olduğunu söylemiştim. Bunun altında dört saatlik mum kapanışı fiyatı hızlı bir şekilde aşağıya itebilirdi. bin yedi yüz psikolojik desteğinin kırılmasından sonra sırasıyla bin altı yüz seksen beş, bin altı yüz yetmiş yedi ve bin altı yüz altmış seviyelerine kadar bir oyun alanı bulunmaktaydı. Pazartesi gün yaptığımız analizden sonra e, satış baskısı yavaş yavaş yükseldi e, ve yüksek ihtimalle artık haftanın son e, işlem gününe gelirken satış baskısının da biraz daha yüksek olması bekleniyor bugün. E, öte yandan burada bir likidite havuzu var mı? Yani e, güçlü alış işlemlerin olduğu bir bölgeyimdeydik. Bunu önümüzdeki dört saat içerisinde göreceğiz diye düşünüyorum. Düşük zaman dilimine baktığımızda ise dört saatlik grafiklerde şöyle gördüğümüz gibi fiyat bin yedi yüz yirmi seviyesini kırmakta zorlanmaktaydı geçtiğimiz iki gün içerisinde. Bu noktadaki satış baskısı dün dolar endeksinin yükselmesiyle birlikte de net bir şekilde arttı. En son bin yedi yüz on dokuz dolardan alınan satış emirleriyle birlikte fiyat bin altı yüz doksan seviyesine kadar geri çekildi. En son dip seviyemiz bin altı yüz seksen altı seviyesinde. Kısa vadede bugün içerisinde bir yukarı yönlü bir geri çekilme beklenebilir ufak. Pozitif momentum uyumsuzluğu bulunmakta. İkinci sinyal gelmiş durumda. Şöyle göstermem gerekirse. Gördüğümüz gibi bir, iki. Kısa vadede ben küçük bir geri çekilme bekliyorum. Ancak satış baskısı yükselmeye başladı. Dolar endeksinin güçlenmesi, dolar endeksinin yükselmesiyle birlikte altın fiyatlarında bu güçlü düşüş devam edebilir. Nereye kadar düşer diye sorarsak benim gördüğüm aşağı yönde şu anda likidite havuzu var. bin altı yüz doksan ve bin altı yüz yetmiş dolar arasında. Ben fiyatın bu bölgeden en azından alış yönlü işlemleri topladıktan sonra yükselişe geçmesini beklemekteyim. Aşağıda bin altı yüz altmış beş dolar seviyesinde kritik bir trend desteğimiz var. Şöyle biraz daha geriden geldiğimizde görmek daha kolaylaşacaktır haftalıktan falan baktığımızda. Gördüğümüz gibi fiyatın ta iki bin on dokuzun beşinci ayından beri takip ettiği bir yükseliş trend desteği bulunmakta bu bölgede. Aynı zamanda iki bin yirmi Haziran ayının başından beri takip ettiğimiz bu bayrak formasyonunun da artık dip bölgesine gelmiş durumdayız. Fiyat aşağı tarafta bu trend desteğinin üstünde bulunmakta şu anda. Önümüzdeki hafta içerisinde bu bölgeden bir tekrardan toparlanma beklemekteyiz. Çünkü fiyatın en azından dönüş ihtimalinin en yüksek olduğu nokta bu bölge. Trend desteği ve bayrak desteğinin kesiştiği nokta. Eğer ki fiyat tekrardan gelir ve bu en son destek bölgesi olan bin altı yüz yetmiş seviyesinin altında E, tekrardan bir günlük, belki üzerine de bir haftalık mum kapatırsa e, bu noktada piyasa gerginleşecek. Bu noktada e, açığa satışlar e, güç kazanmaya başlayacak diyebiliriz. Çünkü trend desteği kırılmış olacak o noktada. E, bu desteğin kırılmaması gerekiyor yükselişe devam edebilmemiz için. Kırıldığı takdirde tekrardan e, artık uzun vadeli trendimizin yönü değişeceği için e, ayılar baskın hale gelecek diyebiliriz. Dolayısıyla bin altı yüz yetmiş seviyesi benim şu anda orta ve uzun vadedeki işlemlerime karar vermek için izlediğim en kritik seviye. bin altı yüz yetmiş üzerinde kalmak durumundayız yükseliş trendinin e, de, sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için. E, bu bölgede belki birazcık yatay trend veya böyle ivmeli hareketler bekleyebiliriz önümüzdeki günler içerisinde. E, bakalım neler olacak diyelim. E, bugün içerisinde işlem yapmayı düşünüyorsanız kısa vadeli yukarı e, çekilme beklenebilir diye düşünüyorum. En azından bir bin yedi yüz altı dolar seviyesine kadar falan e, bir geri çekilme bekliyorum ben. E, sonrasında fiyatın buradaki performansına göre eğer ki bir, tekrardan bin yedi yüz altı üzerinde kalmayı başarabilirse bin yedi yüz on dokuz ve bin yedi yüz otuz tarihi dirençleri yukarıda beklemekte. E, aşağı tarafta e, gün içerisinde test edilmiş olan bin altı yüz doksan, bin altı yüz seksen altı ve onun altında bin yedi yüz yetmiş beş, bin altı yüz yetmiş beş seviyelerine kadar oyun alanı aşağı yönde bulunmakta. Şu anki grafiklerde daha Londra seansı açılmadı. Şu anki grafiklerde yukarı yönlü ivme biraz daha güçlü görünmekte. Ama bakalım gün içerisinde neler olacak göreceğiz. Tarım dışı istihdam verisi önemli. Eğer ki beklentileri karşılamazsa dolar endeksini düşürebilir. O noktada da altın fiyatlarının yükselmesi beklenebilir diye yorumlayabiliriz altın tarafını. Ve dolar endeksine atlayalım. Dolar endeksinde günlük grafikte baktığımızda zaten e, kırmızı ile çizili kama formasyonundan yeni çıktık. E, ikili dip formasyon oluşturduk burada da. E, şu anda fiyat kırılım bölgesinin üstünde, e, kırılım bölgesi doksan bir beş yüz seviyesiydi. E, dünkü hareketten sonra fiyat e, hızlı bir ivmeyle yükselmeye başladı. E, bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisi fiyatın e, orta vadeli trendine katkıda bulunacak. E, eğer ki beklentileri karşılamazsak orta vadede satış baskısı artabilir. E, öte yandan kısa vadede ivme devam ediyor. Yukarıda doksan iki, doksan iki yüz elli ve doksan iki beş yüz doksan seviyeleri e, majör tarihi dirençler olarak fiyatı beklemekte. E, aşağı yönde ise doksan bir beş yüz, doksan bir iki yüz seksen ve doksan bir yüz on seviyeleri e, destek olarak test edilmeyi beklemekte diyebiliriz. Fiyatı şöyle bir düşük zaman diliminden baktığımızda şu Fibonacci seviyesini bir yukarıya çekelim. E, en son Fibonacci seviyemiz şu anda doksan dokuz yüz seksen seviyesine kadar yükselmiş durumda. Yani olası bir e, geri çekilme düşük zaman diliminde e, öncelikle bu bölgeye kadar olabilir diye yorumlayabiliriz. E, fiyat son e, sekiz saattir birazcık e, ivme kaybetmiş durumda. Ancak e, Londra seansının açılmasıyla birlikte, yani yaklaşık bir saat sonrasında e, fiyatta net bir hareketlenme görebiliriz. Şu ana kadar fiyat hareketi güçlü bir şekilde ilerledi. Bu noktadan sonra kısa vadeli geri çekilmelerden alış yönlü işlemler değerlendirilebilir. Ancak on altı otuzdaki e, açıklama e, az önce de bahsettiğimiz gibi kritik. Şu anda fiyat en son kırdığı zirve e, direnci olan doksan bir beş yüz yetmiş beşi aşağı yönde destek olarak test edebilir. Daha test etmedi şu bölgeyi.
E, alış yönlü işlemler değerlendirilmek için ben e, biraz daha bu bölgeleri geri çekilme beklerim. E, ya da güçlü bir e, düşük zaman diliminde, şöyle bir saatlik zaman diliminde e, ivmeli bir hareket beklerim mesela. E, şunun gibi bir e, marabozu mumu, boğa mumu beklerim ki ondan sonrasında e, yükselişe başlarım. E, şu ana kadar e, hacim birazcık düşmüş durumda. Çubuklarının gövdeleri e, küçülmeye başladı. E, bu da olası bir e, ivme kaybına işaret etmekte. E, dolayısıyla kısa vadede taralı alanı geri çekilmeden sonra yükseliş beklenebilir. E, veya gün içerisinde tarım dışı istihdam verisi gelene kadar e, bir e, yatay trend, daha sonrasında net bir fiyat hareketi gelebilir e, veri açıklamasına göre. Bu şekilde bir e, beklentiye sahibim ben dolar endeksi tarafında. E, şu alış yönlü işlemler daha baskın durum, e, duruyor ancak e, dediğim gibi e, tarım dışı istihdam verisini de e, beklemekte fayda var diyebiliriz. Bu şekilde dolar endeksini tamamlayalım ve e, Bitcoin atlayalım. Bitcoin tarafında öncelikle bir günlük grafiklerden bakmamız gerekirse e, geçtiğimiz günü güçlü bir satış baskısıyla tamamlamıştık. Şöyle gördüğümüz gibi fiyat tekrardan kendisini yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine atmaya çalıştı. elli iki bin dolara kadar yükseldi e, ve bir günlük mumu aslında burada kapattık. E, ancak geçtiğimiz gün e, bu bölgede kesinlikle tutunamadı. E, satış baskısı yükseldi ve tekrardan yirmi bir üstel hareketli ortalamanın altına düştük. Bu noktada kritik fiyat bence yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama, yani kırk dokuz bin dokuz yüz seviyesi. Fiyatın tekrardan o ivmeli yükseliş trendine geçebilmesi için kendisini bu seviyenin üzerine atması gerekmekte diye düşünüyorum. O noktada kırılım stratejileri değerlendirilebilir, e, momentum stratejileri değerlendirilebilir. E, fiyatın hacim kazanmasıyla birlikte kırk dokuz bin dokuz yüz üzerinde kap- kapanacak dört saatlik mum e, bence elli bin beş yüz, elli bir bin beş yüz kırk, elli iki bin altı yüz elli seviyelerine, bu tarihi direnç seviyelerine e, giden yolu açacaktır diye düşünmekteyim. E, öte yandan kırk dokuz bin dokuz yüz altında geçirdiğimiz e, her saniye satış baskısını arttırdığını düşünmekteyim. Şöyle dört saatlik grafiklere geçtiğimiz zaman fiyatın düşük bir dip oluşturduğunu görmekteyiz. E, bu da fiyat hareketi tarafından e, sat sinyali olarak değerlendirilmekte. Yani sat sinyalinden öte trend değişimi ve e, düşüş trendine geçiş sinyali olarak değerlendirilmekte. Fiyatı aşağı yönde kırk beş dört yüz altmış, kırk dört yedi yüz yirmi beş ve kırk bir dört yüz altmış seviyeleri destek olarak test edilmeyi bekliyor. Bunun altında kırk bin dolara kadar oyun alanı bulunmakta. E, açık konuşmak gerekirse ben e, biraz daha satış yönünün e, baskın olduğunu düşünmekteyim. Özellikle geçtiğimiz gün e, oluşan e, satış hareketinden sonra. Şu anda açığa satış düşünecek kadar e, güçlü bir fiyat hareketi görmüyorum e, satıcılar tarafından. E, öte yandan değerlendireceğim e, birinci senaryo kırk dokuz bin dokuz yüz seviyesinden fiyat yükseldiği takdirde önce bir açığa satış açmak, e, yakın stop koymak, e, daha sonrasında aşağı yönde kırk beş dört yüz altmış, kırk dört yedi yüz yirmi beş ve kırk bir dört yüz elli seviyelerini hedeflemeyi düşünmekteyim.
E, öte yandan fiyatın o kırk dokuz dokuz yüz üzerinde günlük kapattığını, e, görürsem, eğer ki buna şahit olursam o noktada, e, tekrardan fikrim değişir diye düşünmekteyim. E, hafta sonuna girerken, e, biraz daha e, genellikle alış yönlü işlemler artmakta. Piyasalar kapalı olduğu için, e, odak biraz daha kripto paraya ve Bitcoin'e dönmekte. Şu ana kadar, e, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları içerisinde ben bunu gözlemlemeye başladım. E, dolayısıyla bir yandan o da aklımın, e, ucunda, e, bir köşede beklemekte. E, gün içerisinde, e, fiyat hareketini izlemeyi düşünüyorum. Dediğim gibi az önce bahsettiğim bölgelerde eğer ki, e, kırk dokuz dokuz yüz üzerinde net bir mum kapatırsak alış yönlü işlemler hafta sonu boyunca zaten devam edecektir diye düşünüyorum. E, öte yandan fiyatın aşağı yönde en son dip bölgesi olan kırk üç bin seviyesinin altına düşmesi, e, benim için güçlü sat sinyali olarak değerlendirecek. kırk bine kadar, e, net bir satış bekleyeceğim o noktada. E, şu anda kısa vadede yukarı çek-, yukarı yönlü bir geri çekilme olursa da sat değerlendireceğim. Ancak dediğim gibi kırk dokuz dokuz yüz üzeri güçlü mum kapanışı fikrimi değiştirebilir sadece. E, o noktaya kadar biraz daha, e, bearish bakıyorum, e, açığa satış yönünde bakıyorum ve açığa satış işlemlerini değerlendirmeyi düşünüyorum diyebiliriz, e, Bitcoin tarafında. E, bu şekilde günlük analizimizin sonuna gelelim. Size güzel ve kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi sabahı yeni analizimizde görüşmek üzere. Bol kazançlar.